Evet. Hocam Allah ne verdiyse. Güzel. Bunlar iki kişiymiş. Takımı kök kazındı diyor. Abi sorun sende değil millette diyen kardeşim bir sen istersen bir şu oyun sıralamasına bir aç, bir o listeye bir bak istersen. Sorun bende miymiş millette miymiş? Sorun bende kardeşim, millette değil. Evet. Çok teşekkür ediyorum Enes. Oo, çok güzel vurdum bunu. Ha, kancam yok. Şeyim yok. Kancam diyorum. Ee, Allah. Önümde bir yerde. Tam olarak nerede olduğunu bilmiyorum ama yakın olduğunu biliyorum. Nerede olduğu da belli değil. Sesten anlaşılmıyor nerede olduğu. Adamın da geldik götünün dibine kadar. Hata bende. Vurdu da ha giderek. Neyse, intikamımı aldım en azından. Aynı senaryo gerçekleşir mi? Abi beş kişi var da kimse yokmuş gibi. Niye böyle? Nerede bu beş kişi kardeşim? Ben de çözemedim ha. Aha. Zıbarov mu? Tokiler dolu, Tokiler. Bir kişi kaldı bu arada. O da galiba Tokiler'de. Aha! Vurdum adam bu. Okey, çok güzel. Gel lan buraya. Ya illa beni oraya mı getireceksin?
Cemocuğum hoş geldin. Güzel, tamam. Burası. İnşallah yani. Üç kişi ya. Abi vuruyoruz vuruyoruz çoğalıyor bunlar. La azalması lazım, çoğalıyorlar. Buna gitsem mi gitmesem mi bilmedim ya. Şimdi gidiyoruz da bizim elimize vermesinler bir de orada. Ama dayanamıyorum. Allah kastı. Buggy geldi. Hadi. Başka buggy geldi. Ne oluyor be? Ne yapacağım şimdi ben? Şurada. Aa, ağzına attım. Nasıl çıkacağım ben buradan ya? Tamamdır. Aa, araç geliyor.
Ee, bunun arkadaşı da var. Arkadaş da mı oradan gelecek acaba? Sanıyorum oradan gelmez artık. Bu alan da vurur ha. Bunun arkadaşlar diğer taraftan geliyordur büyük ihtimalle. Milletin nerede olduğu belli değil be. Bir garip bir alan. Ve insanlar yok yani gerçekten ortalıkta. Ara ki bulasın. Allah Allah. Arkadaşlar takip edince uğur ses çıkarttı. Kimse takip etmiyor lan. Niye böyle takip etmiyorsunuz ha? Ayıp değil mi? Bak üç yüz beyinden sonra da bu ses çıktı. Adam mı gördüm? Motosiklet mi? Motosiklet. Allah! Allah! Öldük galiba. Beyni atalım. Hocam Allah'tan M G üç var elimizde ya. Vallahi M G üç olmasa var ya gitmiştik ha. Bak geldi. <laughs> İkisi de gitti bittiler. Oğlum böyle bir bitiriş mi var lan? Çat ettim gittiler adamlar. Sağlam bir bitiriş yaptık diye düşünüyorum sevgili arkadaşlar.